Evet sevgili öğrencilerim. Merhaba. En son e, manyetik alan işlerken düz telin manyetik alanı, çemberin yani halkanın manyetik alanını işlemiştik. Ne kaldı geriye? Üçüncüsü bobinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan. Bobinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan. Bobin dediğimiz şey ne? Bobin dediğimiz şey şu. Yalıtkan bir gövdenin üzerine şu şekilde sarılmış bir tel varsa bunun adı ne? Bobin. Şu bobinin sarıldığı yerin uzunluğuna L diyelim. Bobinin boyu L. Sarım sayısı N. Yani teli kaç defa buraya sardığımız N. Ee, bu bobinin manyetik alanını veren ifadeyi bulmak istiyorsak biz B eşittir K çarpı dört Pi I N bölü L'den hesaplayabiliriz. Buradaki I nedir? I tabii ki de buradaki bobinden geçen akım. Peki manyetik alan vektörel bir büyüklükte. Ha, burada şunu da söyleyelim hemen. K tabii ki de sabit sayı, Pi ve dört sabit sayıydı. I akım, N sarım sayısı, L bobinin boyu dedik. Buradaki N bölü L ifadesi, N bölü L ifadesi birim uzunluktaki birim uzunluktaki sarım sayısı olarak da adlandırılabilir. Birim uzunluktaki sarım sayısı. Tabii ki de B vektörel bir büyüklük olduğu için B'nin yönü var. Diyelim ki akım şu şekilde geçiyor. Bu ne demek? Akım bobinin önünden yukarıya doğru çıkıyor. Arkadaki telden aşağı iniyor. Tekrar buradan yukarıya çıkıyor. Arkadaki telden aşağı iniyor. Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. En son akım buradan aşağıya inip bu bobini terk ediyor diye düşünebilirsiniz. Ya da buraya bir tane hani pil bağladığımızda bunun adı ne oluyordu? Elektromıknatıs oluyordu. Hatırladınız mı? Bir tarafı artı, bir tarafı eksi, artıdan akım çıkıyordu vesaire. Hatırlayalım bunları.
Elektromıknatısta bir e, hani manyetik alan oluştuğu için, bunun içi boş ya, bir manyetik alan oluştuğu için e, hani N kutbu S kutbu diye kutuplarını belirliyorduk elektromanyet, e, elektromıknatısın neye göre? Tabii ki de buradaki manyetik alana göre. Peki manyetik alanın yönünü nasıl bulacağız? Yine manyetik alanın yönü. Öncekilerde nasıl buluyorduk? Çemberde veya düz telde sağ el kuralıyla. Yine burada sağ el kuralıyla manyetik alanın yönünü belirleriz. Buradaki sağ el kuralını şu şekilde uyguluyorsunuz. Dört parmağımız, hangi elin dört parmağından bahsediyorum? Sağ el kuralı olduğuna göre sağ elin. Dört parmak akım yönünde bobin avuç içine alınırsa yana açılan baş parmak manyetik alanın yani B'nin yönünü verir. Burada o yüzden akımın nereden nereye doğru olduğu önemli. Buna dikkat etmek zorundasınız. Hemen şekillerimizi çizelim şuraya. Örneğin bobinimiz bu. Akım az önce olduğu gibi buradan yukarıya çıksın. Aşağıdan, arkadan aşağıya insin. Şimdi burada akımın yönü nereye doğru? Bobinin bize bakan tarafında, ön tarafında yukarıya doğru. O zaman ben dört parmağımı, bu bobin olduğunu düşünün. Dört parmağım yukarıya doğru bobini saracak şekilde tuttuğumda yana açılan baş parmak manyetik alanın yönünü verir. O zaman buradaki manyetik alanın yönü, buradaki manyetik alanın yönü bu yönde olur. Başka bir şekilde ne olabilir? Akım tersi yönünde olabilir. Yani şöyle düşünün. Az önceki gibi sarılmış bir bobin. Fakat bu sefer akım arkadan geliyor, önden aşağı iniyor. Arkadaki telden yukarı çıkıp önden aşağıya iniyor. Arkadaki telden yukarı çıktı, önden aşağı indi. Bu sefer akımın yönü ters. O zaman ben bu bobini yukarıya doğru, arkadan akım yukarıya doğru çıkıyor, önden aşağıya doğru iniyor. Yana açılan baş parmak neyi verir? Manyetik alanın yönünü. Manyetik alan o zaman bu yönde olacak burada. Buradaki manyetik alanın yönü bobinin içinde bu yönde olmak zorunda.
Evet, bobinde de manyetik alanı bu şekilde ne yapmış olduk? Anlatmış olduk. Şimdi hatırlayalım. üç çeşit manyetik alan var. bir. Düz telin manyetik alanı. Düz telin manyetik alanını bulurken B eşittir K iki I bölü D formülünden hesaplıyorduk. Yine sağ el kuralını uyguluyorduk. Sağ elin bu sefer baş parmağı akım yönünde, dört parmak neyin yönünü veriyordu? Manyetik alanın yönünü veriyordu. iki. Neyin? Halkanın manyetik alanını öğrenmiştik. Halkanın manyetik alanında da B eşittir K iki Pi I bölü halkanın yarıçapı oluyordu. Yine sağ el kuralına göre yönünü buluyorduk ama buradaki sağ el kuralını uygularken biraz değişik uyguluyorduk. Bu sefer dört parmak akımın dönüş yönünde tutulursa baş parmak neyin yönünü veriyordu? B'nin yönünü veriyordu. Burada bir halka için K iki pi i bölü R, birden fazla sarımı olan varsa, mesela n sarımlıysa buraya n ile çarpıyorduk. Ya da yarım çemberse bunu bir bölü iki ifadesiyle çarpıyorduk. Hatırlayın, dörtte bir çemberse bir bölü dört ile çarpıyorduk. üçte bir, üçte iki çemberse ona göre çarpanlarımız değişiyordu. Üçüncü manyetik alanımız ne? Şimdi öğrendiğimiz üç, bobinin manyetik alanı. Bobinin manyetik alanında B, K, dört, Pi, I neydi? N bölü L. Buradaki N sarım sayısı, L de bobinin boyuydu. Ne kadar kısma sardığımız metre cinsinden olacak. Bu da sarım sayısı olacaktı. Burada yine e, sağ el kuralını uyguluyorduk yön bulurken. Dört parmak yine neyi gösteriyor? Akımı gösteriyor. Baş parmak B'nin yönünü veriyordu. Lütfen karıştırmayın. E, hepsinde sağ el kuralının adı hep aynı sağ el kuralı. Fakat uygulanış şekilleri birbirinden farklı, formülleri birbirinden farklı. Birazdan örnekler yazacağım. Onları çözerken de zaten kullandığım formüllerin farklı olduğunu göreceksiniz. Evet. Şimdi En son bobinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alanı e, konuşmuştuk, anlatmıştık. Ondan sonra şu manyetik alanda düz telin, halkanın ve bobinin manyetik alanlarını şöyle bir hatırlatmıştık. Şimdi gelelim sizin kitaplarınızdaki test yirminin sorularına bakmaya. Sorusunu özellikle yazmadım, şekillerini çizdim, bazılarının özetine. Ee, diyor ki birinci soruda, şekildeki bobinli devrenin K L M noktalarında oluşan manyetik alanların yönleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bize K'nın, L'nin ve M'nin manyetik alan yönlerini çizmemizi istiyor. Bunun için önce bobinden geçen akımı bulmalıyız ki sağ el kuralına göre manyetik alanın yönünü belirleyelim. Ondan sonra manyetik alan çizgilerinden K L M noktalarının manyetik alanlarının yönlerini belirlemiş olalım. Şimdi pilin artı kutbu uzun uç, eksi kutbu kısa uç olduğuna göre artıdan çıkan akım buradaki bobinin ön tarafından yukarıya doğru çıkacak, arkadan aşağıya doğru inecek. Dolayısıyla benim dört parmağım akımın yönünde tutulursa yana açılan baş parmağım bobinin içindeki manyetik alanın yönünü verir. Yani manyetik alanın yönü böyle bobinin içinde. Bobinin dışında şöyle bir manyetik alan olması lazım. Yani bu tarafa doğru manyetik alan çizgileri böyle çıkacak, değil mi? Buradan da içeri girecek. O zaman şöyle diyebilir miyim ben? K noktasında manyetik alan böyle olması lazım ki bu tarafa doğru dönebilsin. M noktasında manyetik alan bu tarafa doğru olması lazım. L noktasında buradan buraya gidebilmesi için L noktasında da sağa doğru bir manyetik alan olması lazım. O zaman K'da sol, M'de sol, L'de de sağa doğru bir manyetik alan olması gerekiyor. <coughs> Evet. İkinci sorumuzdayız. İkinci sorumuzda elektromıknatısların K, L, M, P uçlarının manyetik kutup şiddetleri nasıldır diye sormuş. Manyetik kutup şiddetleri kimden kime doğrudur? N'den S'e doğru manyetik alan çizgileri. O zaman ben manyetik alanın nereden nereye doğru olduğunu bulursam aslında manyetik kutupları da bulmuş olurum. Burada yine akımın yönlerine bakıyoruz. Burada bobinin bana bakan tarafında akım yukarıya doğru. O zaman dört parmağımı yukarıya doğru tuttuğumda bu tarafa doğru bir manyetik alan var. O zaman bobinin içinde manyetik alan bu tarafa doğru ama dışında manyetik alan bu şekilde veya altta da yine aynı şekilde böyle manyetik alan yönleri var. Manyetik alan çizgileri kimden kime doğrudur? N'den S'e doğru. O zaman K tarafı N kutbu, L tarafı S kutbu olmuş oluyor. Hemen yazalım. K, L, N, S. Burada bakalım. Burada alttan manyetik alan yukarı çıkıyor. Bize bakan tarafta, pardon, akım yukarı çıkıyor. Bize bakan tarafta akım aşağıya doğru iniyor. O zaman benim dört parmağımı şu şekilde tutmam lazım. Çünkü aşağıya doğru dört parmağımın gösterildiği yön burası. Yana açılan baş parmak bana bobinin içindeki manyetik alanın yönünü verir ama dışında da şu şekildedir manyetik alan veya şu şekilde aşağıda da var. O zaman manyetik alan çizgileri bu yönde olacağına göre, yani N'den S'e, bu durumda M S kutbu, P de N kutbu şeklinde davranmış olur. <clears throat> Üçüncü sorumuzdayız. Ampermetreden iki amperlik akım geçmektedir. Sarım sayısı üç yüz olduğuna göre bobinin içindeki manyetik alanın yönü ve şiddeti nedir diye sormuş bize. K'nın değerini ve P'nin değerini de vermiş. Şimdi burada birincisi akımın bir yönünü belirlememiz lazım manyetik alanın yönünü belirleyebilmek için. Artı kutup burası olduğuna göre akım buradan çıktı. Yani ampermetrede burada yukarıya doğru bir akım var. Arkadan yukarıya doğru akım çıkıyor. Önden aşağıya doğru iniyor ve en son burada devresini tamamlıyor. O zaman ben dört parmağımı şu şekilde tuttum. Bobin sanki buradaymış gibi. Yana açılan baş parmak manyetik alanın yönünü verecekse bana, manyetik alanın yönü bobinin içinde nereye doğru? Artı x'e doğru. Peki büyüklüğünü nasıl hesaplayacaktım? Formülüm neydi hatırlayalım. K çarpı dört pi i N bölü L. N dediğim sarım sayısı, L dediğim bobinin uzunluğuydu. Bu uzunluk yüz santimetre verilmiş bana L. Ben bunu santim değil de metre kullanmalıyım. Bu bir. Sarım sayısı belli. üç yüz. Akımım belli. iki amper ampermetrenin gösterdiği değer. Verileri yerine yazacağım sadece. B eşittir K'mız on üzeri eksi yedi çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı üç yüz bölü bir. Ne oldu burası? Ee, üç kere üç dokuz, dört kere dokuz otuz altı, iki tane otuz altı, yetmiş iki, sıfır, sıfır, on üzeri eksi yedi. Hemen işlemi yaptığımız zaman şu iki sıfırla da attık. İstiyorsanız yetmiş iki çarpı on üzeri eksi beş, istiyorsanız yedi virgül iki çarpı on üzeri eksi dört Tesla şeklinde cevabı yazabilirsiniz. Sanırım işlemler şu şekilde olursa görünebilir yazarken.
Şeyden çıkmış ekrandan. Evet. Üçüncü sorumuz da bu şekilde. Bakalım. Dördüncü sorumuza bir bakalım. R yarıçaplı uzunluğu L olan N sarımlı akım makarasından, fark etmez akım makarası, solenoid, bobin hepsi bunların aynı şey. Akım makarasından I şiddetinde elektrik akımı geçtiğinde oluşan manyetik alan şiddeti B olmaktadır. Hemen B'yi yazalım o zaman. B'nin formülü K çarpı dört pi I N bölü, pardon, şurası Lüleburgaz'ın L'si. Hadi buraya yenisini yazalım. dört K Pi I N bölü L. Evet. Diyor ki buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa manyetik alan şiddeti B'yi arttırabiliriz. Şimdi B'yi arttırabilmek için hiç şıklara bakmadan şu yorumları yapabilirim. Eğer akımı arttırırsam, akımı arttırırsam B artar. Sarım sayısını arttırırsam B artar. Ee, bobinin uzunluğu L'yi azaltırsam B artar. Zaten K ile ilgili ya da P ile ilgili bir şey söyleyemem. dört ile ilgili bir şey söyleyemem. Sabit sayı bunlar. O zaman bakalım şıklarda nasıl yorumlar yapacağız. İ'yi arttırma oluyor muydu? Evet. L'yi azaltma oluyor muydu? Evet. R'yi arttırma. R'yi arttırırsam bu bobin ne yapar? Kalınlaşır. Peki şimdi benim elimde şu kalem kalınlığında bir bobin olsun ve üç metre ipim olsun. Bunu çevresine doladığım zaman üç sarım yapsın. Bu kalemin iki katı genişliğinde daha kalın bir bobin olduğunda aynı üç metreyi sardığımda sarım sayısını ne yapmış olurum aslında ben? Düşürmüş olurum. Sarım sayısı n düşerse manyetik alan azalır. Dolayısıyla bu R'yi arttırma, yani şuradaki yarıçapı arttırma şıklar arasında olmamalı. Cevap bir ve ikiyi yaparsak B ne yapar? Artar.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri manyetik alan için kullanılabilir diyor. Bir kere manyetik alanın biriminin Tesla veya Weber bölü metrekare olduğunu söylemiştik. Peki şu Newton bölü amper çarpı metre acaba bize neyi verir? Bir şeyi verebilir mi ya da? Kuvvet bölü amper I'ydı. Metrede uzunluktu, X'ti. Buradaki F bölü X ya da F bölü I bir şey veriyor mu? Vermiyor. O zaman bu manyetik alan birimi olarak kullanılamaz. iki ve üç olur cevap. Altıncı sorudayız. X makarasının içindeki manyetik alanın şiddeti Y'ninkinin kaç katıdır diye soruyor. X makarasının içindeki verilir, sadece yerine yazıp oranlama. B X dört K Pi akımı I sarım sayısı N bölü L. Y'ninkini yazalım. Yine dört K Pi bu sefer iki i sarım sayısı iki N bölü uzunluk üç L verilmiş. Bunları oranladığımızda sonuç çıkacaktır. dört K P I N'ler dört K P I N bölü L'ler gitti. Burada ne kaldı? bir bölü bir bölü burada ne kaldı? dört bölü üç eşittir B X bölü B Y. Tepe taklak ettiğinizde bunu üç bölü dört eşittir B X bölü B Y çıkar. Bana neyi soruyor? X makarasının içindeki manyetik alan Y'ninkinin kaç katıdır? Yani X'i çekiniz buradan demek istiyor bize. B X eşittir üç B Y bölü dört olur. Y'nin üç bölü dört katı olmuş oluyor. Evet. <coughs> Yedinci sorudayız. bin sarımlı on santimetre uzunluğundaki akım makarasına on iki volt gerilime sahip üreteçle dört ohmluk direnç şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre akım makarasının içindeki manyetik alanın şiddeti kaç Weber bölü metrekaredir? Burada K'yı kaç alacağımızı ve P'yi kaç alacağımızı da söylemiş. Şimdi benim manyetik alanı bulabilmek için K'ya, P'ye, N'ye yani sarım sayısına ki burada vermiş, bunun boyuna, değil mi, akım makarasının boyuna ve benim akıma ihtiyacım var. Her şey var elimde. Yani sarım sayım bin, Boyum on santimetre yani sıfır virgül bir metre. K belli, Pi belli ama I belli değil. Ama ben şunu biliyorum ki V eşittir I çarpı R. Yani buradaki on iki volt eşittir akım çarpı dört direncim. Buradaki akımı bulabilirim. on iki bölü dörtten üç amperlik akımım var. Artık üç amperi bulduğuma göre manyetik alanı bulmuş sayılırım. Şuradan başlayalım. B eşittir dört K P I N bölü L'den. dört, on üzeri eksi yedi, üç, akımı kaç buldum? üç, sarım sayım bir, iki, üç bindi. Bölü sıfır virgül biri on üzeri eksi bir diye yazabilirim. Şimdi bir kere on üzeri eksi bir. Bunu on üzeri eksi altı yapar. Bunu attım. bir, iki, üç. Şu on üzeri eksi altıyı on üzeri eksi üç yapar. Geriye ne kaldı? Hemen bakalım. B eşittir üç kere üç dokuz, dört kere dokuz, otuz altı çarpı on üzeri eksi üç Tesla veya üç virgül altı on üzeri eksi iki Tesla yaptı sonucumuz. Artık şıklarda hangisi varsa ona göre işaretleme yapabiliriz. Geldik sekizinci soruya. sekizinci soruda diyor ki bobin, üreteç ve reosta ile şekildeki elektrik devresi kurulmuş. Şunun adı neydi? Reosta. Bu ne? Üreteç. Bu ne? Bobin. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi yargılara bakmadan önce şöyle bir bakalım. Buradan akım çıkıyor. Akım bu yönde şu anda. Arkadan yukarıya doğru çıkıyor. Buradan aşağıya doğru iniyor. Ve geliyor burada şu kadar direnci geçiyor ve devreyi tamamlıyor. Bakın şu kadar direnç var şu anda burada. Siz reostanın sürgüsünü bir yönünde çektiğiniz zaman buradaki direnci arttırmış, iki yönde çektiğiniz zaman buradaki direnci azaltmış olursunuz. Peki benim ne işime yarayacak? Şimdi şıklarda göreceğiz. Reostanın sürgüsü bir yönünde hareket ettirilirse bobinin içinde manyetik alan şiddeti artar. bir. Manyetik alan şiddetini nasıl buluyorum? Manyetik alan şiddetini şuradan buluyorum. B eşittir dört K P I N bölü L. Şimdi bir kere reostanın sürgüsünü ben bir yönünde çekersem, yani bu tarafa doğru çekersem buradaki direnci arttırmış olurum. V eşittir I çarpı R değil mi? Üretecin Voltu değişmedi. Ama direnci arttırdığım için akımı ne yaptım? Azalttım. Akımı azalttığım için de I azalırsa B ne yapar? Azalır. Burada ne demiş? Manyetik alanın şiddeti artar. Yalan. Bir çarpı oldu. Reostanın sürgüsü iki yönünde hareket ettirilirse bobinin içinde oluşan manyetik alan şiddeti azalır. Reostanın sürgüsü iki yönünde hareket ettirilirse bu sefer devredeki direnci ne yaparım? Azaltırım. O zaman i'yi ne yaparım? Arttırırım. İ'yi arttırdığım için de I artarsa B de ne yapar? Artar. Burada azalır demiş. O zaman bu da yanlış oldu. Üreteç devreye ters bağlanırsa, yani kutuplarını değiştirirsem bobinin merkezindeki manyetik alanın yönünü ters döner. Bu doğru. Neden doğru? Hemen bakalım. Şu anda akım arkadan aşağıya doğru, yani arkadan yukarı, önden aşağıya doğru iniyor. Şöyle bir akım var. Baş parmağım bu tarafı gösteriyor. Yani ilk durumda manyetik alan sağa doğru. Şu anda. Ben bu kutupları değiştirirsem, burayı artı, burayı eksi yaparsam bu sefer akımın dolanma yönü böyle olacak. Yani bu yön yukarıya doğru çıkacak buradan. Yukarıya doğru çıkınca parmaklarımı böyle tutacağım. Manyetik alanın yönü ne tarafa doğru olacak? Sola doğru. O yüzden ters döner doğru. Cevap yalnız üç olmalı. Reostanın sürgüsünü e, hareket ettirmek devredeki direnci, devredeki direnç de devredeki akımı değiştirir. Devredeki akım değişirse manyetik alan şiddeti büyüklük olarak değişir. Devam edelim. Dokuzuncu soru benzer bir soru. Bobinin merkezindeki manyetik alanı arttırmak için bir, iki, üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Aynı mantık. Bir bakalım. Bir kere reostayı bu tarafa doğru alırsam şuradaki devrede olan direncim şu an bu kadar. Ben bunu bu tarafa doğru çekersem direnci azaltmış olurum. Onu bir bilmem lazım. Bu bir. İkincisi, buradaki pille buradaki pil şu an bu anahtar açıkken devrede yok. Şöyle yani devre. Anahtarı kapatırsam eğer bu ikisi birbirine paralel bağlanmış olur ve devrenin voltu aslında değişmez. Şimdi ben B'yi ne yapmak istiyorum? Yani dört K P I N bölü L değerinin burada B'yi arttırmak için i'yi N'yi arttırabilirim ya da L'yi azaltabilirim. Bir sürü işlem. Bakalım nasıl etkilenecek. K anahtarını kapatma. K anahtarını kapatırsam önceden devrede V voltu vardı. I çarpı R'ye eşit oluyordu. Paralel bağlılarda bunların yerine tek bir V alıyordum. Direnç de değişmediği için akım değişmedi. Akım değişmediği için manyetik alan ne yapmaz? Değişmez. Bu anahtarı kapatmak manyetik alanı Değiştirmez. Manyetik alan değişmez. Eğer bunlar seri bağlı olmuş olsalardı o zaman volt arttığı için I artardı. Yani akım, akım arttığı için de manyetik alan artabilirdi. Reostanın sürgüsünü ok yönünde hareket ettirme, yani bu tarafa doğru getirme. Reostanın sürgüsünü bu tarafa doğru getirirseniz siz direnç değerini ne yaparsınız? Azaltırsınız. O zaman aynı volt olacağı için akımı ne yapmalıyım ben? Arttırmalıyım. Akım artarsa manyetik alan artar. O zaman B artar burada. Neden? Çünkü I artar. iki oldu. Daha büyük gerilime sahip üreteç kullanma. Hmm. O zaman daha büyük gerilime sahip üreteç kullanırsam ben direnç değişmiyor. V'yi arttır diyor bana. O zaman I ne yapar? Artar. R'nin değişmediğini nereden biliyorum? Çünkü şu reostanın sürgüsünü orada bırakıyorum. İşlemleri tek başına yapacağım ya. O zaman V'yi arttırmak i'yi arttırır. İ'yi arttırmak B'yi de arttırır. Dolayısıyla burada yine B artmış olur. Cevap iki ve üç olur dokuzuncu soruda da. Evet, sorularımız bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.